Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yanımda mezarcı var. Kardeşim hoş geldin.
Eyvallah kardeşim, hoş buldum. Ne haber?
İyi valla. İzleyiciler çok istiyor. Cihan'la maç, Cihan'la maç. Duo Squad'ımıza da şöyle başlayalım. Şimdiden arkadaşlar like'ları atmayı unutmayın. Ne kadar çok like gelirse aynen o kadar Cihan'la video gelir.
Like bol gelsin. Bir daha oynarız.
Aynen. <laughs> Hadi bakalım.
Bak şey değil mi? Bak şöyle bir şey yapalım.
Heh.
Bizle oynadıkları her maça 15.000 like gelirse ertesi gün yine benle at.
Ha. Oo harbiden tamam.
15 geldi geldi at geldi at geldi at.
Okey hadi bakalım. Hedefimiz bu arkadaşlar.
Düşünsene, düşünsene her gün 15.000 like geliyor, her gün video çekiyoruz kanka.
Tabii efendim.
<laughs> Her gün.
Bence mükemmel olur.
Gelir. Gelir vallahi sıkıntı yok. Hadi bakalım.
Gelsin çekeriz.
Arkadaşlar normalde biliyorsunuz 11.00'da One Man Squad videoları geliyor ama çok istediğiniz için böyle yayıncılarla Duo Squad videoları gelecek. Dedim bugünlük böyle olsun. Umarım beğenirsiniz videoyu. Hadi bakalım.
Bam bam indir işte kanka ya.
İçerisi boş. Yani bir kişi, bir iki kişi var da.
Kanka adamlar önünde. Bana bak direkt.
Merhabalar.
Aynen. Beni görebiliyorsun değil mi sen?
Seni bakayım. Ha görüyorum görüyorum, yanına adam inmişti. Kanka şurada
Düşman görüldü.
bir bombam olsa atacağım ona, dur bakalım. Lan silahı değiştirdi ya. Orada mı bu?
Bilmiyorum.
Aa. Dışarıda dışarıda tam çıkmış ya. Neyse kanki ufak bir loot atalım hemen hızlısından. Dışarı çıkarız. Ne diyorsun?
Olur.
Yerin nasıl?
Benim çok iyi.
Tamam. Ne yapıyor? Yine bak bir yerlere çıkmışlar. Kanka gel gel yanıma gel.
Dur cam basıyorum. Benim burada biri var. Ayda geliyor.
Geliyor mu? Bir dakika geliyorum ben de. Arkanda mı? Girmeyeydim.
Çat.
Oğlum girme ya.
Ya çat. Lan ben dışarıda değilim. Kanka ben senin yerde atladığım yerdeyim. Kit aldım yerden kit basıyorum.
Kill.
Lan kaç kişi var orada?
Bak bak. Kanka 1A bu işte. Önümde bir tane.
Ha tamam. Vur onu T-Rex al gel. Ben basıyorum. Ay şansımı tüküreyim ya. Kiti bir saniye önce bassam oynayacağım rahat rahat. Kanka ben diğer T-Rex'e atladım.
Atladın mı? Vah hain.
Ha. O çatıda beklerim ya. Sıkmam sağa sola.
Ha. Aa benim T-Rex yeni çıkacak da.
Alanın ortası burası zaten.
Bir tane camper var.
Ölenler buraya geliyor. Aa burada fight var. Bak aha çatıda biri var. Vallahi şu çatıdaki beni vurmasa bari ya.
Bak bakalım, dikkat et.
Vallahi çatıdaki dönüp beni vurursa çok gülerim halime.
Bakalım benim T-Rex almaya gelen yok. Aa gelen var galiba şimdi.
Ben iyiyim kanka. Burada 5 kişi var. Buggy ile kafa attılar.
Tamam. Yerine bakıyorum. Geliyorum kardeşim. Lan. Açık ya buraya.
Kanka buraya gel, kill manyağı olur.
Diyorsun. Geliyorum. Aha.
Hadi.
Abi ne yapıyor bu ya?
Kanka ne yaptın?
Kanka burada bir kişi kalmıştı. Onu dedim alayım. Öyle gideyim.
Bir saattir seni bekliyorum. Kral burada ya.
Sen beni mi bekle?
Kral bir saattir burada bekliyorum seni ya.
Ya var ya ben buranın lootunu bile yapmadım ha kanki. Dedim çıkacağım. Adamı gördüm döndüm ya. Aha.
Oğlum korktum ya, botmuş.
Lan kili ver lan. Kili ver. Bir dakika kardeşim ya buraya. Tamamdır. Buradan da bir kill daha çekmiş bulunmaktayım. Kanka benim T-Rex yanıyor. Alev aldı.
Tam burada sıfır var. 0 kilometre. Alıp geleyim mi sana?
Süpersin. Süpersin. O çok iyi olur. Gelirsen.
Yoksa ben burada bekleyeyim mi? Buraya gelecekler.
Kanka gel. Gel gel gelmezler gel. Gel bana gel.
Nasıl?
<laughs> Bence gelmezler. Kanka biz buluşalım bence. Bak benim T-Rex alev aldı ha.
Burası alanın ortası ya, gelirler diye düşündüm. Tamam hadi geliyorum.
Heh.
Sen çok uzaksın ya.
Kanka aşağı anca ha. Birbirimizi anca yakalarız. Benim buralar kasıyor.
Tamam sıkıntı yok.
Buggy ile.
T-Rex'le mi geleyim illa? Okey.
Aha buggy geldi. Neyse ben T-Rex'i bırakıyorum kanka. Ben buggy ile geleceğim sana.
Tamam bende var T-Rex. Tamam gel sen buggy'le Pochinki gibi buluşuruz.
Tamam. Tamam kanki. Bakayım bir Toki. Burada adam öldürmüşler. Toki var. Var var.
Tamam. Ölme. 300 metreyim.
Tamam.
Şu kasanın üstüne atladılar kanka, arabayla atladılar.
Nasıl?
Tamam birini ezdim, geliyorum.
Heh, dışarıdaydı ha. Lan! Hain bayılmıyor ya.
Helal sana.
Biri koşturuyor arkasında.
Oğlum ölüyordum.
Sendeki durum ne şimdi?
Ha?
T-Rex'leyiz. Okeysin değil mi?
Direkt var her şeyi. Ben çok iyiyim.
Tamam. Hadi kaçalım o zaman ha.
Şurada bir tane de adam ezdim ben ha.
Oo süper. Doğru lan. Bunlar var ya, sayısı vardı çünkü.
Ha. 4 kişiymiş. Allah kanka.
Ne oluyor lan?
Okuldan atıyor bana. Susturucuyu çıkarırsam.
Ha, ben şöyle bir T-Rex'i çekeyim. Nerede o? Ha, çatıda. Gel istersen basalım.
Dur, dur. Şu cam basayım bir kanka, ondan sonra geleceğim.
Aa, aslında var ya. Kanki üst kata çıkarsan ben T-Rex'i hareketlendirdiğimde bu bana bakacak.
Tamam. Okey olabilir.
Vurursun ha.
Ama gösterir mi?
Gösterir gösterir.
Çıktım. Ona doğru rush gibi diyeceğim.
Bak bakacak ha kanka.
Okey ben.
Bakacak. Bakıyor. Dikkat et. Geliyor evet. Ya sana mı bakıyor?
Bana bakıyormuş kanka.
Saçmalığa bak ya. O baygın. Ben geri dönüyorum.
Helal. Yok herhalde başka ya. Zaten tekmiş.
Evet evet öyle görünüyor. Geldim geldim geldim. Canıma bak. <laughs> Kanka.
Ben buradan atlarım. Sen cam basayan koltukta.
Tamam. Can atıyorum şöyle.
Ha bak şunu göstereyim sana kanka istersen.
Heh, ne o? Ha, tava mı?
Bak sen bana gel, ben sana tava atayım. Göstereyim.
Tamam.
Gel.
Bekle canımı tam basayım bir.
Mesela adam geliyor böyle silahtasın. Sıkıyorsun anasını satayım gel.
Heh.
Sıkıyorsa gel hadi.
Heh, at bakalım. Aa! Harbi lan.
Gördün mü?
Doğruymuş.
Dur dur bir
Çok iyi.
bindim. Sol arkada ses var.
Arkada araç var.
Watch out!
Aynen aynen.
Ses var orada.
Yukarı çıktı.
4 kişi lan onlar.
İnşallah. Kanka.
Ez onu ez. Vurmuyorum ez ez. Helal.
Biri bayıldı.
Kanka atladım ben.
Bomba saldım oraya. Lan bomba saldım oraya.
Ay iki kişilermiş. Sorun yok, sorun yok. Sana bir şey olmasın. Heh.
Ya.
Tamam. Sana bir şey olmasın da. Benim de hakkım var.
Yok yok.
Lan bir kişi zannettim, iki kişi varmış ya.
Yok. Dedim ya 3-4 kişi diye.
Oha ya. Beklemiyordum.
Thank you.
Önce sıkmadım ben hiç. Ben şey dedim. Patlatırsın zaten, durdu ama adamlar.
Patladım da biri bayıldı.
T-Rex'ten patlayacağını biliyor.
Biri bayıldı.
Ha.
Evet. 63 param var. Sende de durum ne?
Bende de 63.
Ha.
Ama 163. <laughs>
Hadi bakayım.
Bak şu markete git. Bu markete git. Ya da Pochinki'ye girelim önce. Pochinki marketten bir tane alalım.
Kanka araç geliyor, araç geliyor.
Bir tane de Gatka'dan. Nerede lan? Ez işte. Ez ez sıkmıyorum. Ezildi o.
Their vehicle is smoking.
Uhu.
Çok iyi.
Gel ya, bedava kill geldi vallahi ya.
<laughs> İyi denk geldik ya yine.
Ama ben sıktım kanka ya. Sen sürekli kill alıyorsun. Ben 9 kill'de kaldım.
Tamam sen sür.
I got supplies.
Sen sür kardeşim.
Hayır hayır hayır. İyi hadi sürüyorum.
<laughs>
Gel. Sür sür hadi.
Oldu bakalım.
Kaç kilo oldu?
Kanka benim 14 ya. Çok yok.
Oo, zaten ikisini ezerek aldın. İki de orada ezdin.
Aynen.
4.
Yok lan bir ezdim.
Aa,
Öncekinden bir ezdim.
olsun.
Gerisini sana bıraktım. <laughs> Buradan alıyoruz o zaman malzemeleri.
<laughs> Buradan bir tane çekelim kanka.
Okey.
Bir tanesini de şeyden alalım. Ortada Gatka da var.
Ha. Tamam.
Ha.
Benim para arttı bu arada.
Ben sana vereyim. Kaç var sende? Onlarda keşke loot, onlardan loot atsak olurmuş ha.
77 var. Baktım lootuna ben, anca bu kadar çıktı.
Aa baktın mı? Al.
Ha, bana ver bakayım. Tamamdır.
Şu benzini alıyorum ben. T-Rex'in biterse.
Aa, çantayı biraz boşaltmak lazım değil mi? Bazen almıyor biliyor musun böyle durumlarda? Tamamdır.
Dikkat et kanka.
Okey, ben bir de kendimi 2 level alayım da yelek ne olur ne olmaz. Tamam hadi. Gidelim kanki.
O zaman.
Let's go.
Bir şey değil mi? Oyun sonu kalabalık geçecek. Güzel olacak gibi hissediyorum.
Kardeş burası emülatör.
Bu maç. Aha.
Ah! Hayır ya.
Sardal.
Kardeş.
Tek başına ya.
Tek mi? Emin misin?
Tek 2-2.
Ha, o ne öyle? Kanki. Hah. Raptor'da ya. Abi.
Lan hayır ya, atlama ya.
Lan onu bitirme, onu bitirme. Beni bitir sadece. Lan onu bitirme. <laughs>
Ya oğlum bırak bu haksızlık ya.
Var mı gelen? Aa.
Kimse yok kanka.
Lan saçmalığa bak. Yok mu uçan ya?
Kanka niye kimse yok?
Ya hainler diğerine gittiler ya. Kanka. Lan T-Rex burada.
Çıkalım mı?
T-Rex'e gelmiyorlar. Ya da T-Rex'i bekleyip gidip ezelim onları.
Olur, o da olur. Bana fark etmez kanka.
He.
Sen
Ah burada solda.
Oo kral.
Solda. Lan bırak beni.
Lan oğlum. Kanki ne oluyor? Lan ne oluyor? Sıkıştım dur. Tamam bu baygın. Helal.
Vurduk galiba. Dur ilk fight'ımızı yaptık kanka.
Valla. <laughs>
Gerçekten. Hadi gidelim.
Evet. Hadi gidelim. Ya bacakların arasında kaldım, takıldım burada ben ya.
Adamlar ne? Harbi mi?
Ha, kıpırdayamadım bir türlü. Ha. Kanka bir kill çalındı gibi. Ya da sen mi aldın bilmiyorum ama. Bir tane yerde vardı ya baygın.
Bilmiyorum.
Alabildin mi?
Ha, ezdim herhalde ben onu. Bende 2 kill var.
Hmm. Ha tamam o zaman.
Geldik mi o yere? Geldik.
Geldik de.
Sayı var mı bakalım? Var var.
Ah.
Aa önümüzde.
Oo kardeşim bir dakika bir dakika yavaşladı. Neredesin sen ya? Kimi tarıyor ya bu?
Bilmiyorum ki.
Nereye bakıyordu gördün mü?
Şu tarafa.
Watch out!
Aha sağda savaşıyorlar.
Oo, geliyoruz. Oha. Adam acımadı ha. Kulübe.
Kanka patlattın bizi. Bizi patlattın.
Lan. Heh. İyi sayılar şimdi ya. Ah o ne öyle? Kardeşim şu an olmaz.
Ya nasıl ya?
<laughs>
Nasıl çalabilirsin ya?
Gel gel. Gel gidelim. <laughs>
Geldim.
Ya sende bir sürü kill var, doymadın. Aha. Bakayım.
Botçuk.
Görmedin. <laughs>
Botçuk.
Toplayacağım dur. Ah be. Lan buradan görebiliyor muyum? Aha. Var ya nasıl bakıyor? Aha. Kanka sende bunlar bak.
Yok kanka vur vur bas bas. Ben arka koltuktan bakacağım.
Basıyoruz. Evet. Bunlar bizi mi bekliyor? Botçuk mu bu? Ha.
Ya bu ne böyle ya?
Onu da vursaydım.
Vuracaktın zaten kanka.
<laughs>
Oğlum bak yanlış yerlerde geziyor birader, sakata vuracaksın ha.
Gel gel. Ya oradan kıpırdamıyor zaten.
Dur.
Ah kanka takıldık.
Tabii kendi kedini al, bizim kedi hiç görme.
Yo o telin arkasındaydı ya. Kanki görünmüyordu.
Ya bırak.
Gel gel gel. <laughs>
Geliyorum.
Lan ne oluyor buraya? Kanka ha. Tamam kurtardım. Allah'tan 3 yıl şoförlüğüm var ha.
Oldu.
Çıkmıyordu.
Bir şey olmaz ya, gidelim. Kaç kilo oldu bende?
Evet.
Bende 3.
Bende 5 var. Güzel.
İyi eşit killerimiz neredeyse ya kanki.
Aynen öyle. Ya Livik zaten çok kill çıkmaz da.
Tabii tabii.
Şey böyle aksiyon bir şey olsaydı iyiydi. Belki sonda olur.
Yani bizim dışımızda bir 14 kişi var. Vurul 12.
Kaldı 12 kişi.
Evet. Söylemeseydim keşke ya. Nerede olabilirler?
Bilmiyorum.
Biraz daha sağ mı yapayım?
Aa, aynı koşuyor önümde.
Aha!
Al S S al S.
<laughs>
Al S.
Dur o birini tarıyordu.
Çok vurdum ona, kill gelir sana.
Ha tamamdır. Kanka bu birini tarıyordu ya. Ah be.
Yok be, taramıyordu.
Ya bu nereye bakıyordu? Bu tarafa doğru bak.
Bizi görünce sıktı.
Ha.
Ha.
Evet. Kanka bura dolu.
Hadi.
Kasıyor.
Yok be ya. Hani?
Allah Allah. Çok kastı ama.
Ha gördüm.
Ara. Nerede? Aha.
Arkada.
Kardeşim. Vay.
Aa be. Hadi sağa sağa git. Ha orada bak sıkıyor, koş.
O ne öyle?
Sağda. Ha. Ya of ya.
Aa. <laughs> Gel gel, çok kill aldın zaten ya.
Bilemedim ya.
Yeter oğlum ya. Benim kill'i geçtin ha sen.
Birader nasıl geçtim ya? Sen 6-7 oldum, ben daha 4'üm.
6.
Dur. Tamam bindim.
İndin mi sen? Ah be.
Oğlum adam sıkıyor, duymadın mı?
Ah be. Aynen. Gel gidelim. Lan ne oluyor?
Bindim ben.
Heh. Tamam. Evet.
Bak kill geldi sana bir tane daha.
Geldi de kardeşim ya. Az killimiz var ya.
Ne yapak Livik anasını satayım.
Neyse bir haritanın yarısını bir temizleriz belki ya kill olarak.
Bir ara evet.
Şu 5 kişi. 5 kişi kalırsa.
<laughs>
Drop'u. Kardeşim almak isteyen var mı?
Kanka zaten bu dinozorla gezsen win alırsın lan.
Tabii alabilirsin. Kanka şu kulübede bir şey mi gördüm?
Ya vahileyi açtım bir şey mi gördüm ayağı yapma ya.
Allah Allah. Bak bak. Şu kulübe. Ha motormuş lan. Neyse. Kaçıyorum.
Burası dolu.
Bir dakika. O ne? Yok. Bir şey değilmiş. Ah.
Aa ayak sesi var.
Hayır. <laughs>
Kanka yok ya, devam et. <laughs>
Ne yok lan?
Adam yok başka.
Ha. Evet. Geliyorum bir dakika. <laughs> Aynen biri var.
Biri mi var?
Üst katta kanka. <laughs> Lan ne? <laughs> Ay, gel gel öldürecekler lan.
Kaldırmayacağım ki.
Harbi mi?
Kaldırmayacağım.
<laughs> Sen kaldırırsın ha.
Win alacağım. <laughs>
Tamam lan beni de götür yanında. <laughs> Tamam ben de göreyim, ben de göreyim yine.
Hayır, win alacağım. Hayır.
Yanda oturayım bari, yanda oturayım lan.
Hayır. Ateş etmeyeceksin ama.
<laughs> Tamam ateş edeceğim ya.
Söz mü?
<laughs> Söz söz.
Tamam hadi.
Haine bak ya. <laughs> Oğlum kill lazımsa vereyim ben sana.
<laughs>
Dur.
Kill değil ya. Win lazım ya.
Ha benim daha son vuruşu at işte.
Otur.
Son vuruşu at.
Birader ben süreceğim. Yan tarafta otur izle, inme aşağıya.
Lan bir dakika. Canım basamadım. Neyse.
Bas. Durdum.
Durdun mu?
Bas.
Tamam.
Oo.
Tamamdır, gidebiliriz kanka.
Diyorum.
Okey. Son 4 kaldı. 1 ve 4 atıyorsun, bitiriyorsun maçı.
Diyorsun.
Oğlum senin yüksek kill'in var. Sen var ya. Yalan söylüyorsun ha.
Nasıl yüksek ya? Vur birader vur. Sıkıntı yok.
Senin kill'in bence 8.
7.
7 mi?
Aa diyor bir şey ya.
Kanka şurada şurada şunun içinde.
Yılan gibi.
Gördüm gördüm gördüm.
Düşman görüldü.
Şunun içinde.
I need consumables.
Kanka şuranın içinde adam. Bak. Gel kanka sana destekte bulunayım. Bak kanka adam alt kata gelecek şimdi. Çıktı kanka burada.
Help!
Eyvallah. <laughs> Lan oğlum ya.
Kili de bak kili salmıştım sana.
Ölüyordum.
Neyse yine benim kilim arttı.
Ben de sen kili vurma diye hızlı oynadım orada.
Thank you.
<laughs> Biliyor biliyor.
Değil mi kanka? Benim yeleğim yokmuş.
Lan yok ben adamın arkasındaydım. Vursam vururdum.
Dur.
Kanka birini daha gördüm.
Vur vur.
Allah!
Allah Allah. Bak sen şu şey.
Hayır!
Ersin kafası yarılıyordu.
Kanki duydun mu sesi? Sesi duydun mu?
Duydum kanka, vururum herhalde. Aynen.
Headshot yedim. Headshot yedim. Gider ezerim ha. Vurdun mu onu? Yok vuramadın.
Kanka diğeri sende. Helal helal.
Onun eline sağlık. Vay anasını, win aldık kanka.
Kapı.
<laughs>
<laughs> Bak.
Gelişme var.
Kaç kilim var?
9 oldu bununla.
9 ay.
Bende de 9.
Bak.
Eşit eşit paylaştık. Değil mi?
Ha, aynen aynen.
Benim bir derdim oydu zaten.
Güzel 20 kilimiz olmuş ya.
Bak hasar bile neredeyse.
Tertemiz.
Şerefsiz 11 kill var sende.
<laughs> Hasar aynı aynı.
Ay.
Ben asist attıklarım oldu. Senin vurmaya çalıştığın, benim vurduğum oldu ya.
Güzeldi güzeldi, eline sağlık kanka.
Güzel. Kardeşim senin de eline sağlık. Arkadaşlar mezarcı ile daha fazla video bekliyorsanız ne yapıyorsunuz? Like'lara abone oluyorsunuz ve abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Cihan'ın kanalda açıklamada ona da abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.
Koyuyor mu lan harbiden açıklamaya öyle şeyleri?
Hoşçakalın. Koyuyorum. Aynen.
Ne gerek var kanka?
Ya söylüyoruz, laf çıktı ağızdan.
<chuckles>